Jandarma Genel Komutanlığı'nın Şemdinli'de şehit edilen beş Mehmetçik için verdiği ilansa yürekleri burktu sayın seyirciler. Genel Komutanlığı'nın verdiği ilan gazetenin seri ilanlar sayfasının en altında on dört santime sekiz santimetre boyutunda yer, yer buldu.
Hakkari'nin Şemdinli ilçesinin Derecik beldesinde beş askerin şehit haberi milleti yasa boğdu. Şehit evleri Türk bayraklarıyla donatılırken acılı ailelerin feryatları yürekleri dağladı. Jandarma Genel Komutanlığı da şehitler için gazetelere ilan vererek başsağlığı diledi. Ancak verilen ilan keşke hiç verilmeseydi dedirtecek cinstendi. İlan Hürriyet gazetesinin seri ilanlar sayfasının en alt bölümünde yer aldı. on dört santimetreye sekiz santimetre verilen ilan diğer ölüm ilanlarının yarısından bile küçük boyutta yayınlandı. Şehit askerlerinin vesikalık fotoğraflarının yer aldığı ilanda on sekiz Kasım iki bin on iki günü şehit olmuşlardır. Silah arkadaşlarımızı kaybetmiş olmanın üzüntüsü içindeyiz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yüce milletimize, kederli ailelerine ve silah arkadaşlarımıza başsağlığı dileriz ifadeleri kullanıldı.